Yok yok, envanterden siliniyor direkt bir şey yaptıktan sonra.
Boş yapma.
Kanka beni öldürür müsün lütfen?
Neredesin oğlum?
AX606'dayım. PC15 bir de EX6.
Oğlum en altı gitmiş adam, kafayı yiyeceğim ya.
En alt mı orası?
Geri zekalı, bir de duvarlar beyaz diyor amına koyayım.
Beyaz.
Anneni sikeyim oğlum, beyaz değil.
Ya amına koyayım, 50 bin tane ev var. Benim girdiğim bir tane eve mi girdin?
Ben biliyorum.
Aa,
Tamam geliyorum, bekle.
tamam bir dakika sonra yok kanka geçemezsin. Bir dakika sonra biyolojik detoks olacak.
O ne?
Kanka tüm kapıları kapatıyor alt kattaki ve seni öldürüyorlar bildiğin gazla.
Bekle, geldim olduğun yere. Üstte ne yazıyordu? PC15 mi?
Asansör sesi geldi lan bir tane.
PC15 mi?
Dur çıktım oradan şu an. AX08, HS06, IT9, kare kare 00.
Aha. Neredesin oğlum?
Eyvah eyvah. Kanka bitti benim süre.
Kare 00.
Bitti. Kaybettim. Aa, hayır.
Neredesin oğlum?
Buldum buldum buldum.
Neyi buldun?
Buldum.
Neyi?
Asansörü buldum.
Aptal orospu çocuk. Kare 00 dedin. Daha demin oraya geldim ama. Ya senin kafanı sikeyim ben ya. Organik madde ne demek kardeşim?
Aynen kanka ondan. Oley be.
Ne?
Bye bye.
Ne alaka?
Seni böyle kandırırlar işte oğlum. Seni böyle kandırırlar, anladın mı?
Bu ne amına koyayım ya? Senin ben ananın amını götünden yarrağıma soka soka sikeyim amına kodumun oğlu. Anası sikişmiş götten yarra.
Kanka kanka vallahi kandırırım bak şöyle.
Kandırırlar diyor.
O detoks harbiden oluyor. Tüm kapılar kilitleniyor ve gaz geliyor oradan. Ben asansörü yeni biliyordum. Asansör.
Ne diyorsun kardeşim?
<laughs> Abi ne kadar zekiyim ya.
Oğlum altıma sıçıyorum arkamdan geleceğin diye ya.
Oha! Lan bu T-Rex'e dönüşüyor.
Ne?
Aşırı hız. F'ye basınca. Hadi bakayım.
Anneni sikeyim ya.
Sen buradan ne yapıyorsun lan, geliyorsun böyle?
Oğlum silah. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya.
Sen buraya nasıl çıktın?
Ne bileyim ama ben seni bulamıyorum ki ya. Sen beni nasıl buluyorsun ya? Ben şu P'yi anlamadım.
Asansörü buldum ben bu arada. Asansörü buldum.
Bu ne yapıyorum?
Direkt oradan çıkayım mı?
A'yı mı buldum B'yi mi?
Ne?
Asansör A'yı mı buldum B'yi mi?
Bilmem.
Şu an çıktım asansörden.
Sen neredesin?
Asansörün başındayım.
<laughs> Asansör A'da mısın B'de misin?
Baba sen az önce ne yaptın bu arada?
Bir şey yapmadım ya. Aptal mısın amına koyayım?
Oğlum
Cevaplasana ya.
sana ne?
Özürlü orospu çocuğu.
Yarrağımın başı girsin mi amına soktuğumum sikinin.
Asansörü de buldum. Hem de ikincisini.
Aynen aynen ha. Ben de yedim amına koyayım. Asansör A mı B mi onu söyle bana.
Göreceğim. Kanka asansör kapıları şu an kapalı, giremiyorum.
Ya kapalı falan değil, asansörün olduğu yerdeyim. Ne mal adamsın ya.
Oğlum girsem öldüreceksin direkt. Giremem.
Beyaz sarı mı gri mi?
Kanka beyaz sarı.
Siktir git, gri değilse orospu çocuğum amına koyayım. Allahümme teala ala ve kelime ala da ve zay da ve zimin da zima da da. <laughs> Nasıl?
Ne diyorsun lan?
Bak inne altayna kel kevser. Sübhaneke enhar.
Biliyoruz oğlum.
Hangi sektördesin?
Sektöre hoş geldin. Ee,
Neyi?
anlamadı ki aptal öküz orospu çocuğu.
Amcanı yarayım ya.
Sen misin lan o?
Ne hırlıyorsun orospu çocuğu, ses duydu da bir şey pislik yaptı yok amına koyayım. Ananı sikeyim! Altıma sıçtım orospu çocuğu.
Hayır ya. Kaç canı kaldı?
Oğlum altıma sıçtım amına koyayım.
<laughs> Kaç canı kaldı lan? Oğlum gitmemiş gideceksin.
2700.
Kanka seni gördüm bu arada var ya, kaç kez önümden geçip gittin. Sen beni gördün mü orada bu arada?
Bir kere orada gördüm işte daha demin.
Yok ben sıkmadan önce.
Evet gördüm.
Ha dibine girince görüyor demek. O kadar da görsün yani.
Ananı sikeyim! Sandalye düştü.
Ne?
Sandalyeyi düşürdüm.
Sikeyim ya. Amcanı yarayım.
Senin bir çay bahçen varmış bu işlere ilk girdiğinde.